Alo Hamdi Bey. Lan. Şimdiye kadar harika gidiyorum. 1, 2, 3. Bu kim? Napolyon. Ananı sikerim ha ama. Allah aşkına pala mı tutuyor bu? Kılıç tutuyor. 100 tane lan. Tamamen sallamasyon gidiyorum. Evet. Sigara içiyor musun? Evet. Şşt. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Burada sigara içmek yasak. <laughs> Hayır. Şimdi hayır diyecek, elindeki ne? Lan yavşak diyecek lan. Kaç nefer var? Ne bileyim amına koyayım, ben nefere mi dikkat ettim ya? Şimdi arkamda biri var. Yapma. Ne olursun bunu bana yapma. Gözün seveyim, beni arkaya döndürtme. Narin hassas kalbim bunları dayanmaz. Ananı sikeyim. Anam. <laughs>